Burası Çorum Bayat. Bugün 13 Mayıs 2023. 2 yıldır aralıklarla meyve çekirdeği diktiğim bu ormanlarda çekirdekten diktiğim meyveler çıkmış mı kontrol için hem de tekrar dikmek için geldiğimde bir kayısı aşağıda, bir kayısı da burada. Bir tane de badem alt yolda bitmiş gördüm. Yaklaşık bir 500'e yakın dikmiştim. 8-10 tanesi çıksa bile yeterli. Zannedersem herhalde %30'u çıkmıştır.